Düşünmeden söylediğin sözlerin nelere mal olduğunu, beni nasıl kırdığını, yorduğunu, yüreğimi yangın yerine çevirip zavallı gönlümün nasıl acıdığını bir bilebilsen. Yine de onaylar mıydın bu tutumunu? Oysa sükûtun altın olduğunu, sadakatin ululuğunu yıllar içinde öğrettiğim halde nasıl unuttuğunu varsayamıyor, anlayamıyor, düşünemiyorum. Şimdi düşünebilir misin uykusuz gözlerimin, daralan yüreğimin, burkulan kalbimin beni nasıl yorduğunu? Nerede kaldı bir kahvenin 40 yıllık hatırı? Şimdi unutmak istiyorum seninle geçen o bütün hatıraları. Onarmak mümkün olur mu bilmem kalbimdeki yaraları. Ama biliyor musun, yaşattıklarınla tanıdım ben de dostumu düşmanımı. Hayat bu işte, acılar böyle olgunlaştırıyor insanları. Ama Allah, halifem diye yarattığı insanlarda görmek istemez böyle kusurları. Belki de sırtınızdan çıkarmanızı ister o kutsal dervişlik hırkalarını. Üstelik bugün benim evlilik yıl dönümüm. 58 mutlu yılı geride bırakıp bu üzüntüleri çekmeye mecbur edildiğim için de ayrıca üzgünüm. Ve hala beni üzen herkese dualardayım. Ve ilk canınız yandığında hiç düşünmeden yanınızdayım. Bilirsiniz veya bilmezsiniz, hiç önemli değil. Ben her yaptığımı yalnız Allah için yapmaktayım. Ben her yaptığımı sadece Allah için yapmaktayım. Allah için yapmaktayım.